Bülent Yalçın! Burada! Bülent Yalçın! Burada! Bülent Yalçın!
Abi devam et abi. Abi devam et abi.
Seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor. Bizleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun bizleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun bizleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun
Korkuyorum.
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! İmralı açılsın!
O piçi asılsın İmralı.
Tükürün tükürün P K K'ya, püh, P K K'ya, milletvekillerine, püh, rezillere, cehennem çukuru bekliyor onları, cehennem çukuru. Bizimkiler peygambere kavuştu, peygambere, cehennem çukuru bekliyor P K K'ları, milletvekillerine, püh.
Şehidine sahip çık. Sinop'un uyuma, şehidine sahip çık. Sinop'un uyuma, şehidine sahip çık. Sinop'un uyuma, şehidine sahip çık. Sinop'un.
Aynı sınıftayım, aynı.
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Burayı güzel çek.
Askere uzanan eller kırılsın. Askere uzanan eller kırılsın.
Eller kırılsın.
Askere
uzanan eller kırılsın. Askere uzanan eller kırılsın.
Koş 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 koş. Serap koş.
Bülent Yalçın! Burada! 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 Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Gökten ecdat inerek öpse o pak alnını değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ailesi, değerli kamu çalışanları, değerli genç kardeşlerimiz, değerli basın mensuplarımız, değerli Sinoplular, Aslında sözün bittiği yerdeyiz. Fazla söze gerek yok ama terörün kalleşçe, alçakça saldırısını protesto etmek için bütün Sinoplular olarak Mehmetçi, Mehmetçiğimize, hayatının baharında kahpe kurşunlara kurban giden şehidimize sahip çıkmak için, ona karşı görevimizi layıkıyla yerine getirebilmemiz için burada toplanıp Türkiye'nin en kuzey uç noktasından hainlerin emeline ulaşamayacağını dünyaya haykırmak, gerektiğinde hepimizin birer Mehmetçik olmak için hazır olduğunu göstermek, terörle mücadele yerine müzakere edenleri uyarmak için buradayız. Bölünemeyeceğini, ay yıldızlı şanlı bayrağımızın indirilemeyeceğini, İstiklal Marşımızın susturulamayacağını, kısacası ateşin sadece düştüğü yeri yakmaması için buradayız. Şimdi, şimdi çok güzel bir kortej yaptık. Sinop'a yakışan, şehidimize layık bir yürüyüş yaptık. Şimdi basın açıklamamıza geçmeden önce hep birlikte Korkma sönmez bu şafaklarda
O benim milletimindir ancak çatma kurban olayım.
Başımız sağ olsun ama buradan sesleniyoruz. Buradan hükümete sesleniyoruz. Kaç şehit daha vereceğiz? Kaç şehit daha vereceğiz de?
İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! Kaç şehit daha vereceğiz de, kaç şehit daha vereceğiz de Oslo görüşmelerinden vazgeçeceksiniz? Kaç şehit daha vereceğiz de teröristlerle müzakere etmekten vazgeçeceksiniz? Terörle kucaklaşanları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ne zaman atacaksınız? Halbuki <clears throat> Halbuki Türk devleti büyük bir devlettir. Türk milleti büyük bir millettir. Terörü de, terörün arkasındaki güçleri de alt etmesini, terörü de, terörün arkasındakilerin de alt etmesini bilir. Ne oluyor da içimizdeki hainleri temizleyemiyorsunuz? Neden bu cainlere hadlerini bildirmiyorsunuz? Bu cainleri, bu canileri akıttıkları kanda neden boğmuyorsunuz? Sizi kim engelliyor? Yıllardır terör örgütü mensuplarına gösterilen hoşgörü, malum çevrelerin soysuz vatan hainlerine verdiği destek ve bizzat Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri tarafından kucaklanmaları bu canileri fazlasıyla azdırmış ve gelinen nokta itibariyle milletimizin sabrı kalmamış, öfkemiz çığ gibi olmuştur. Ancak devletimizin bekası ve milletimizin birliği için bağrımıza taş basıyoruz. Gözyaşlarımızı içimize akıtıyoruz. Dik durmaya çalışıyoruz. Her gün, her gün onlarca vatan evladımız toprağa verilirken toplumumuzda oluşan duyarsızlık neticesinde şehit haberleri sıradan bir olay gibi karşılanma noktasına gelmiş. Radyolar tehlikeli bir durumdur. Millet olma şuuruna erişmiş toplum.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler Ölmez, vatan bölünmez. NATO'nun pisleri yıldıramaz bizleri.
Vatanımıza, devletimize ve milletimize karşı kötülük edenlere karşı sessiz kalmayan, canlarını ortaya koyarak göğüslerini siper eden Mehmetçiklerimiz her türlü övgüyü hak ediyorlar.
Larından olmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ve sellem Efendimizin ruhu için, İslam dini için, bu vatan için savaş meydanlarında arslanlar gibi dövüşerek şehit olan tüm şehitlerimizin ruhları için, bu uğurda gazi olup daha sonra Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm gazilerimizin ruhları için, Sinop'umuzun şehidi Bülent Yalçın'ın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.